Limuzinler lüks, konfor ve prestij göstergesi olarak zenginler tarafından kullanılsa da kimileri de kendi limuzinlerini yapmak için kollarını sıvamış. Elektrik yakıtlısından toplamasına, Volvo'sundan Hummer'ına dünyanın en ilginç limuzinlerini burada bulabilirsiniz. İşte dünyanın en tuhaf ve en lüks limuzinleri. 12 numara Pembe Hummer Limuzin. Hummer en kaba çizgilere sahip jiplerden biri olsa da yurt dışında limuzine dönüştürülmüş Hummer'lara rastlamak mümkün. Fakat pembe renkte Hummer limuzin dünya üzerinde pek yoktur herhalde. Olsa olsa bekarlığa veda partilerinde ya da düğün törenlerinde kullanılmak için bu renge boyanmıştır. 11 numara Dünyanın en uzun limuzini. 30 metreyi aşan 26 tekerlekli bu limuzinden dünyada sadece bir tane var. Birçok insanın rahatça zaman geçirebileceği, odalarında ısıtmalı jacuzzi'de bulunan bu en uzun limuzinin üzerinde sahipleri helikopterleriyle rahatça ulaşabilsin diye helikopter iniş pisti de bulunmakta. 10 numara Çift burunlu Escalade limuzin. Escalade en pahalı jiplerden birisi olarak biliniyor ve prestij sembollerinden de olan Escalade limuzinler son zamanlarda çok moda. Peki bir Escalade jipten daha prestijli bir jip olsa ne olurdu? İki Escalade jip demiş olmalı ki biri videoda görünen çift burunlu Escalade limuzini yapmış. Bu limuzin için iki tane Escalade jipiniz olması gerekiyor ve böylece maliyeti de normal limuzinlere göre çok daha yüksek oluyor haliyle.